Yani sen ne diyorsun? Sen şimdi niye ağlıyorsun? Bir bana söyle hele.
Allah bu Koronan'ın belasını versin. Niye beni video ya?
Video değil, video değil.
Almıyorum. Seni görebileyim diye yapıyorum.
Bak, ışık tuttum sana.
Işık tuttum. Konuş ki ben senin sesini göremiyorum.
Tamam da Polisler parka gelip bizi sadece uyardı.
Ama bu polislerin Allah belasını versin.
Yazık, polislere bela okuma. Polislerin suçu yok. Kim bu koronayı kim çıkardı?
Çinliler bir de polisler.
Kimler?
Çinliler ve böyle babanın arkadaşı Mustafa var ya. Bizi köye götürüyordu. Bizi köye götürmediler. Onların da bir suçu var. Beni dedemin yanına götürmediler.
Dedenin yanına.
Evet.
Tamam. Neden bu korona geldi biliyor musun? Kim yüzünden?
Çinliler.
Allah belasını versin mi onların?
Evet.
Ne yapsın?
Kör etsin. Bir de polisler. Artık gidelim köyümüze polis noktasından.
Anladım kızım. Hadi gözyaşlarını sil. Gözyaşlarını sil kızım. Melis. Gözyaşlarını sil anneciğim. Melis. Melis. Hadi gözyaşlarını sil kızım. Hadi.
Hep bu korona yüzünden ha.
Sus ya.